Çok fazla bir soru yok ama... E, ...az önce dışarıda konuşurken... ...vilayet yolundan bahsettiğiniz... ...böyle bir bahis geçti. E, şimdi... bir kafama takılmıştı daha önce de... ...onu sormak istiyorum, müsaade ederseniz. E, i̇mam Rabbani Hazretleri... E, ...vilayet yolundan... ...vilayet yolunun... E, ...lideri... ...başı Hazreti Ali Efendimiz'dir. Buyuru. Buyuruyor. Devamında da... E, ...buyuruyor ki... E, bütün ondan sonra gelen vilayet yolundakiler ve görülen her şeyi elde ettikleri her şeyi ona borçlular. ona borç. Ee, burada Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve Fatıma Hatice Zehra da Hazreti Ali'ye ortaktır buyuruyor. Doğru ortaktır. O, o ne demek yani ortaklık eşit ortaklık gibi bir şey mi anlayacağız? Ne? Şimdi <laughs> mesela Hazreti Fatıma kadındır demiyor. Ortaktır diyor. Ortaktır. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki Hazreti Fatıma Radiyallahu Anh'a Peygamber Efendimiz Kerimesi olduğu halde annemiz demek caizdir buyuruyor kitaplarda. Fatıma benden bir parçadır buyuruyorlar. Peki diğer evlatları anneleri de ayrı. Evet. Hazreti aynı. Hazreti Hatice Validemiz çocukları. E babalar da Peygamber evet. Efendimiz. Niye Hazreti Fatıma'ya benden bir parça? O açıklanmış buyuruyorlar ki yaratılırken yaratılırken Allah Teala onu farklı yaratmış. Allah Teala onu farklı yaratmış. Diğer kelimelerine farklı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bedenen üzüldüğü zaman Hazreti Fatıma bunu bedenen hissediyor. Bedenen hissediyor. Yani başı ağrısı başı ağrıyor. Evet. Öyle diyelim. Ee, Sekerat-ı Mevt halinde Hazreti Ayşe Validemiz Hazreti Fatıma radıyallahu anh'a vardı ağlamaya başladı Hazreti Fatıma. Niye? Peygamber Efendimiz'in o anda çektiği sıkıntıyı o da çekmeye başladı. Ya e bu sıkıntıyı şimdi babam çekiyor dedi. Ağlamaya başladı. O anda Resulullah Efendimiz gözünü açtı. Buyurdu ki kızım üzülme babayı çekti, görüp göreceği sıkıntı. Ne? Hepsi bu kadar buyurdu. Sonra da kulağına yedi bir şey söyledi. O zaman da neşelendi güldü. Sonra soruyorlar ne oldu? Ee, yakınlarımdan en önce bana kavuşacak sensin o müjdeyi de alınca üzüldü. Dolayısıyla Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ın kalbi de farklı yaratılmış. Mesela o fark şeyde de gözüküyor. Nikah hakkında Cebrail-i geldi. gökten gökte melekler Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın nikahlarını kıydılar. Allah böyle emretti. Sen de hesabını topla. Yeryüzünde nikahlarını akdet diye. Ve sonra... E, mehir içinde Hazreti Fatıma'ya sor diye emir ettiler. İşte bir sürü bir şeyler konuyor. Hazreti Fatıma reddediyor. Hayır, hayır, hayır. En son Cefali Sinem geldi. Peygamber git kendin sor ne istiyor. Haber gönderiyorlar bunu. Hayır diyor. Bunu hayır. Dünyalık olarak ne dendiyse hepsini reddetti. Hepsini reddetti. Gitti kızım dedi ne istiyorsun? Babacım dedi mehir olarak dedi, mehir olarak Allah-u Teala mahşer günü sana şefaat izni verecek. Ben de senin ümmetinin hanımlarına şefaat için mehir olarak Rabbimden bunu talep ediyorum dedim. Ona yüksekliğe var müthiş bir şey. Hazret evet, buna benim gücüm etmez. Cebrail Aleyhisselam geldi Allah-u Teala kabul etti buyurdu. Nikah hakkını yapın. Nikah hakkını yapın. Öyle bir hanım. Kadar dolayısıyla, şey ya. Yani. ha, dolayısıyla o e, vilayet yolu, evliyalık yolunda gelen nurlar o kalplerden geliyor. O kalplerden geliyor. Sonra evlatlarını Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, ondan sonra 12 imam aynı yoldan geliyorlar. Abdülkadir Geylani Hazretleri ki Abdülkadir Geylani Hazretleri'nde toplandı hatta kıyamete kadar o şey e, yansıtıcı olarak. Mevlana Celaleddin Umbi Hazretleri Hazreti Öbek'in geliyor ama aynı yolun yolcuları bunlar mesela Aziz Mahmud Hidayet Hazretleri vilayet yolundan geliyorlar. Ama feyiz, nur o kanaldan geliyor. Bunlara allah Teala e, şeriatı, dini, İslam yayına vazifesi vermemiş. Sebep bilmem. Onunla ben anlamam da. Bu Hazreti Ali vasıtasıyla gelen vilayet nurları o kanaldan. Öyle dilemiş Cenab-ı Hak. Nüvvet yolu da Hazreti Ebubekir radiyallahu Teala hazretlerinin kalbi vasıtasıyla geliyor. Peki diğer hesabı ben yok. Onu ben bilmem. Onlar hepsi de evliya. Ama böyle yaratmış trafo olarak. Fakat nüvvet yolunda gelenlere şeriat anlatma yayma vasfesi verilmiş. Onun için de e, Seyit Abdülhakim Arvan Hazretleri, şeriatın batini bekçileri Nakşibin diye büyükleri zahiri bekçisi de Osmanlılar diye tanemelerini anlatırlarmışmış. Şimdi e, nüvvet yolu vilayet yolundan üstündür buyuruyor kitaplarda. Çünkü nüvvet yolunda yükselen evliyayı kiramı sebepler alemine indiriyorlar. Şimdi Peygamber Efendimiz de müşrikler anlamadı sebepler alemine indirildi ya. Aa dedi bizimki yiyor, içiyor. Başı ağrıyor. Kızlı oluyor, güllü oluyor. Ha Biz de böyleyiz. Hasta oluyor. Hasta oluyor. Biz de böyleyiz. Bizim giydiğimizi giyiyor. Yani havada uçarken görmüyor, şey görmüyor Yok, falan. Ya. Görmüyor. <laughs> <laughs> Nüfet yolundan gelen evliyayı da herkes tanıyamaz buyuruyorlar. Ama öbürleri sebepler alemine indirilmiyor çoğu. İndirilmediği için de havada uçarken görülüyor onlar. Vilayet yolundaki. Vilayet yolundaki görülüyor. Herkes görüyor onu. Ama nüvvet yolundaki evliya, a-a mesele İmam-ı Hazretleri nüvvet yolunda gelmiş. Şah-ı Hazretleri nüvvet yolunda. Mevlana Haldibağdadi Hazretleri, Tahya Akkaya Hazretleri, Seyyidi En-Marvasi, ondan sonra Seyyidi Abdülhakim Arvasi Hazretleri bunlar hep nüvvet yolunda gelmiştir. Herkes bunları tanıyamaz, anlayamaz. Ancak kitaplarını ve hayatlarını okuya okuya, Allah-u Teala lütfeder ihsan ederse o büyüklere karşı bir sevgi hasıl olur. Hatta Enver abiler buyurdular ki, niayet yolunda yükselenle nüvvet yolunda yükselen kıyas bile kabul etmez. Mesela vilayet yolunda yükselen evliyat, çok bazı şeyler görüyor, anlatıyor. Nüvvet yolunda gelenler daha büyüğün ama nüvvet yolunda gelenlerin maksadı farklı. İmam-ı Rabbani Hazretleri bunu mektubatında çok güzel bir şekilde izah etmişler. Buyuruyorlar ki, herkes bir şeye talip. Bizim talip olduğumuz da anka kuşu. Ama diyor bizim kuşu göre, ne gören var, ne bilen var, ne tabi var. Bizi de yaratan böyle yaratmış buyuruyor tamam mı? Bizi de yaratan böyle yaratmış. allah Teala ya Halık'la mahluk kavuşamaz buyuruyor. Rızasına kavuşur sadece. Hatta derece yükseldikçe yükseldikçe yes artı verir buyuruyor. Yes artı verir. E, hatta bir gün Emre abiler alakışlardı da. Hocamıza arz ettim buyurdular. Mektubatta İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki... E, kendisini filen kafirinden üstün gören Allah'tan, ben Allah'tan tonu yanında kavuşamaz. Hmm. Bunu İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ve kendisini de öyle kabul ediyor. Bu yalan değil. Laf olsun diye de söylemiyor. Laf olsun diye söylemiyor. Burada Murat nedir diye hocamıza sordum buyuruyorlar. Ve Emer abi de bizim anlayacağımız şekilde hocamızın vermiş olduğu cevabı defalarca dinledim kendisine. Şimdi badem var. Badem. Meyve. Üzünde bir yeşil kabuk var. Bu olgunlaşıyor gidiyor. Onda sonra sert kabuk geliyor. O sert kabuğu da kırıyorsun. Çekirdek çıkıyor. O çekirdeği, o çekirdeği prese geçiriyorsun. Peresten geçiriyorsun. Yağı çıkıyor. Yağ çıkıyor. Ya ve aynı şekilde şey. Posa. Posa. Şimdi e, e, evliyada bu nüfetyonda yükselen yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Artık e, şey söyleyiver ya ayrıldı ya. Ruh tamamen bu beden ve nefisten nefsi iman etti, ayrıldı. Ve onun bedenine bakınca bedeni karanlık, zifir karanlık görüyor. Ve bunun için kendi bedenini zifir karanlık gördüğü için fren kafirini kendinden üstün gören. Niye fren kafiri? Fren kafirinin işte yağla çekirdek birleşik daha. Orada ruhum parıltısı var. O kendi bedenine göre daha aydınlık gözüküyor. Daha aydınlık gözüküyor. onu görüyor yani. Onu görüyor. Ve oradaki muradı İmam Rabbani Hazretleri'nin bu buyuruyor. Seviye çok mu yüksek gitti? <laughs> yani, Anlamaya çalışıyorum hocam. Şimdi e, tasavvuf hal ilmidir. He? Ama hal anlatılmaz. Yalnız İmam Rabbani Hazretleri'nin Allah öyle yüksek, yüksek, yaratmış ki satırlarla izah etmeye çalışmış. Hissettiriyor insana. Hissettiriyor. Peki böyle bir zatı seversen işte Osmanlı İri Hazretleri'ni samimi seveceksin. Tabiysen kitabını okuyacaksın, kitabını bildirilerini yapacaksın. E, kitabın her okuyuşta ona karşı sevgi muhabbetin artar. Ve samimi olursan sen de allah Teala'nın sana bedenen, ruhen, kalben vermiş olduğu kabiliyet, kapasite nispetinde o zaten feyiz alıcı yükselirsin. Aksa felakete gidebilirsin. Efendim gelelim dinleyicimiz suallerine, dinleyicimiz dedi ki ee, evin bana mı dedi oğlum da ortak falan dedi 5 ee, beş kuruşum da yok kurban kesecek mi hayır kesmeyecek e, annem de dört sene önce vefat etti İskat, efem iskat Sadeti saadeti ebediye kitabının meyit için iskat bahsi var biz burada zaman zaman anlatıyoruz ama o meyit için iskat bahsini yani internetten girerek hakikat kitabına girerek e, saadeti e, Meyit için iskat diye yazarak bulup bir okuyun. Bir Yok, detaylı. Ok. Ha, detaylı bir şekilde hesaplaması bile veriliyor. Dolayısıyla o zaman ha iskat nedir ne değildir anlaşılır. Piyasadaki insanların böyle e, kendi kafasına göre söylediklerine itibar edilmez o zaman. Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. teşekkür ederiz